90 dakika milli takım başlıyor. Bu zorlu mücadelede yürekten başarılar milli takım. Müthiş bir seyirci önünde oynayacağımızı tekrar edelim. İşimiz kolay değil ama bizimle göstereceklerimiz var bugün. Cristiano Ronaldo, Almeida ceza sahasında. Almeida orta yaptı. Almeida'nın vuruşu dışarıya gidiyor Ronaldo'nun ortası. Ronaldo geliyor. Volkan! Bravo Volkan! Volkan Demirel müthiş uzalıyor ve bu sert vuruşu çıkarmayı başarıyor. Cristiano Ronaldo, Hugo Almeida, Pepe, Bruno Alves cezalarındaki Portekizli oyuncular. Mokinho yaptı ortasını. Pepe kapalı vuruşu tarzda döndü. Hamit'le uzaklaştırıyoruz topu. Almeida bir kez daha gole çok çok yaklaştı. Bu da en net fırsatı. Maçtaki en net pozisyon. Hamit geldi. Hamit doğru. Direkt döndü top. Patricio uzanıyor ama nereye geçemiyoruz. Hamit şut değil bir bazuka gönderdi adeta ama direği geçemedik. Füze mi deriz bazuka mı müthiş bir şuttu Hamit'ten. Hasan Ali bıraktı Sercan. Sercan Lopez'in üstüne gidiyor. Sercan ceza sahasında bıraktı ana gol! Umut! Umut! Umut Bulut atıyor golü değerli seyirciler. 35. dakika yıllarca bekledik bu golü yıllarca. 1965'te kaydetmiştik son golümüzü Portekiz önünde. Umut golü attı. Bir özel baş de ama. Milli takım 1-0 önde. Lisbon'da Atin ya müthiş geçiyor Ronaldo Ronaldo altın bir var ve korner. Devrenin sonunda çok net bir fırsat. Miguel Veloso kısa kaldı umutun baskısı var Burak destekleniyor. şimdi Umut bulut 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 atıyor, bulut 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 Umut bulut bulut, bulut, bulut. Ülgecesi, bu gece 50. sonuç getirdi. Burak pasını verdi. Umut Trabzonspor'da bu ikili bunu defalarca yapmıştı. Bu kez milli takımda gerçekleştiriyorlar. Umut'un golü. Estadio Danuj'da, Işık Stadında Umut ışığımız oluyor adeta Umut. 2-0. Coentrao. Coentrao'nun pası Ronaldo'ya. Ronaldo. Ya. Ronaldo. Çapraz pozisyon yerden ışık ve topu alarda. Nani farkı bire indiriyor. 57. dakikada Portekiz'in golü geliyor. Nani ile. Nani. Meyre Neş tek pas ceza sahasında hakem penaltı verdi. Lopez. Portekiz milli penaltı kazanıyor. Emre sarı kart gördü. Dakika 64. Emre oldu. Hadi Volkan diyelim. Şahit geldi. Ronaldo Volkan! Volkan buzandı çıkardı topu. Bravo Volkan Demirel. Bravo milli takım. Miguel Lopez'in ortası. Ronaldo yükseldi vuramadı Bekir. Hasan Ali uzaklaştıramadık. Meyreleş bu kez ortayı yapıyor. Volkan çıktı. Dışarı gidiyor top. Korner. Selçuk içeride 3 oyuncu var. Selçuk ortası yakın direğe kaleci. Sekem top. Ve top ağlara gidiyor. 1 oldu. Kendi ağlarına gönderdi Portekizliler. 88. dakika. Kaleci çarpıyor, Eduardo top. önleyemiyor golü. Portekiz 1. Türkiye 3. Estadio Danuj'da galibiyete sefer. uzanıyoruz. Pepe'ye çarpan top çizgiyi böyle geçti. Müthiş. Müthiş bir galibiyet. Maç bitti. Estadio Danuj'da kazanan taraf Lisbon'da. 3-1 ediyor ve Portekizli taraftarlar kendi takımlarını, takımlarını Avrupa Şampiyonası'na ıslıklarla uğurluyorlar.